Bugün sizlere Artemia yemin nasıl kullanıldığını anlatacağım. İlk başta bize bir adet kavanoz gerekiyor. Veya bardak da olur arkadaşlar. İçine akvaryum suyunu alacağız. Bunun yarısı kadar olsa yeterli. Yarım çay bardağı diyeyim. Çeşme suyu değil, akvaryumun kendi suyunu kullanın arkadaşlar. Yarısına kadar doldurmamız bizim için yeterli olacaktır. Ben Artemia yemi 25 liradan aldım arkadaşlar Pet Shop'tan. İnternetteki fiyatıyla hemen hemen aynıydı. İçinde kırmızı toz halinde bulunuyor arkadaşlar. Bunu çay kaşığının arkasıyla alacağız. Çok az almamız gerekiyor. Umarım gözüküyordur kameradan. Böyle alsanız yeterli olur sizin için. Bunu suya daldırıp karıştırıyoruz arkadaşlar. 5 dakika geçtikten sonra atabiliriz arkadaşlar akvaryuma. Suyla birlikte akvaryuma boşaltacağız. Benim akvaryumda 70 adet yavru yunus balığı var arkadaşlar. Akvaryum 1 metrelik. 5 dakika bekledikten sonra yemimiz hazır oluyor arkadaşlar. Akvaryumun havasını çekiyoruz. Yem direkt aşağıya gelsin diye. İçerideki dalgalanma kesildikten sonra artık yemimizi boşaltabiliriz arkadaşlar. İnternette araştırma yaptıktan sonra 2 adet şey buldum. Birincisi sadece dibindekileri alıp atın diyor. Diğeri de hepsini atabilirsiniz. Sıkıntı olmaz diyor arkadaşlar. Yine siz nasıl isterseniz öyle yapın ama ben ikisini atacağım. Yani direkt suyu boşaltacağım ben akvaryumun içine. Böyle karıştırmamın nedeni de yem iyice çözülsün. Balıklar küçük haldeyken yesin yemi diye yapıyorum. Direkt akvaryuma atarsanız daha katı halde olacağı için suyun altına dökülmeyebilir. 5 dakika bekledikten sonra siz de direkt suyu akvaryumun içine boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Yem çok ufak halde dökülüyor arkadaşlar. Yavru oldukları için balıklar ağızlarına daha rahat alıyorlar. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama ufak ufak her yere dökülüyor. Yani kaşığın ucuyla aldık ama emin olun balıklara yeterli. Suyun üzerinde de var. Bunlar zamanla dökülecek suyun altına.
Gördüğünüz gibi balıklar toplanmaya başladı zaten yemi gördüğü için. Bu Artemia yem yavru balıklar için çok faydalı arkadaşlar. Yani siz büyük balıklara da atabilirsiniz ama daha çok atmanız lazım. Büyük balıklar biliyorsunuz daha çok yiyor. Büyük balıklara ben kurutulmuş karides atmanızı daha çok öneririm. Daha doyurucu olduğu için daha az maliyetli olur. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.